Herkese merhabalar. Bugün yine bir konu anlatım videomuzla karşınızdayım. Bugünkü konumuz eşitsizlikler olacak. Hemen başlayalım. Eşitsizlikler bir niceliğin alabileceği farklı değerleri tanımlamak ya da iki niceliği büyüklük, küçüklük yönünden karşılaştırmak için kullanılan matematiksel ifadelere eşitsizliktir. Demek ki eşitsizliği iki farklı yerde kullanabiliyoruz. Biri iki niceliğin büyüklüğünü, küçüklüğünü karşılaştırmak için, diğeri ise bir niceliğin alabileceği değerleri tanımlamak için. Devam edelim. İki ifadenin birbirine göre büyüklük, küçüklük durumlarını ifade etmek için mutlaka bilmemiz gereken semboller var. Şu küçüktür sembolünü bilmemiz gerekir. Bu da büyüktür sembolü ki zaten bunlar hakkında bir şeyler biliyorsunuzdur. Bu küçük veya eşittir. Bu da büyük veya eşittir sembolleri. Bunlar önemli. Aşağıdaki terazinin dengede olmama durumuna uygun bir eşitsizlik yazalım demiş. Ne yapıyoruz şimdi burada? Terazinin sol kefesinde x'er gramlık iki tane maddem var değil mi? X, X cismim var diye daha doğrusu. Burada ise şöyle üçgen piramit gibi bir şey. Bunlardan da 3 tane var değil mi? Şöyle bunlara da 1 kilogram, 1 kilogram ve 1 kilogram diyelim. Ben görüyorum ki bu terazinin sol kefesi daha ağır basmış ki dengede kalmamış. O zaman ne diyeceğim? Burası daha ağırsa ben ne diyeceğim o zaman? Diyeceğim ki toplam 2x ya buradaki ağırlık. Toplam 2x ağırlığı. Burada kaç ağırlık var? 3. Burada 2x vardı. 2x 3'ten daha ağırdır diyeceğim. Değil mi? Şöyle bir eşitsizlik yazmış olduk. Devam edelim. Günlük hayat durumları. Aşağıda dizi film öncesi çıkan görsel ile belli bir yaş ve üzerinde izleyebileceği görseldeki yaşın altındakilerin bu dizi ve filmi izleyememelerini yaşlarına uygun olmadığı ifade edilmektedir. Bu ne demek arkadaşlar? Bu işaret, bunu hep görüyoruz zaten. 7 yaş ve üzeri için değil mi? O zaman ne diyeceğim? Uygun eşitsizliği yazın dersek burada bir tane bilinmeyen olarak x alalım mesela. Yaş değişkenim olsun. Hatta şunu da şöyle yazalım. Yaş değişkeni olsun. Bu yaş değişkeninin ne olması lazım arkadaşlar? Bu programı veya herhangi bir şey izleyebilmek için ne yapmam lazım buna göre? 7, bakın belli yaş ve üzerinin izleyebileceği. Yani 7 yaş ve üzeri izleyebilir. O zaman ne olması lazım? Yaşımın 7'den 7'ye eşit veya 7'den fazla olması gerekiyor değil mi? Şöyle çizmiş olduk.
Buna da bakalım. Demiş ki otoyollarda sürücülerin kendilerini ve trafiktekileri tehlikeye atmamak adına hızlarının en az ve en fazla alabileceği değerler gösterilmiştir. Buna uygun bir eşitsizlik yazalım. Arabam var. Arabayla yolda gidiyorum. Değil mi? Bana demiş ki 40 ve 120 arasında git. Değil mi? En az ve en fazla alabileceği değerler. O zaman ne diyeceğim? Benim hızım bu sefer de y değişkeni olsun. Hız olsun bu sefer de bu. Hızım. Benim hızım y olsun. O zaman hız değişkeni 40 ve 120 arasında değil mi yer alacak? 40 ve 120 de eşit olabilir. O zaman böyle bir değişken yazmamda, böyle bir eşitsizlik yazmamda pardon, bir sakınca yok. Devam edelim. Gerçek hayat durumunu matematiksel gösterimlerle ifade edelim. Demiş ki Ali'nin maaşı en az 500 TL artmıştır. Ali'nin maaşı X olsun. Ne kadar artmış? 500 TL artmış. Ali'nin maaşının artış hızı X olsun. O zaman bu X ne olacak arkadaşlar? En az 500 ise 500'den fazla olacak. Değil mi? Ali'nin maaşı artık 500'den fazla olmuş oldu. Bir okuldaki öğretmenlerin sayısı bu okuldaki öğrencilerin sayısından azdır. Okuldaki öğretmen sayısına X derim diyelim. Okuldaki öğrenci sayısına Y diyelim. Öğretmen sayısı öğrenci sayısından azsa ne diyeceğim? X küçüktür Y diyeceğim. Bir kişi günde en fazla 8 saat verimli çalışabilir. Çalıştığı saat sayısına mesela Z diyelim. En fazla 8 saat çalışabilirse o zaman ne diyeceğim? Z diyeceğim. Küçük eşittir 8 diyeceğim. Çünkü en fazla 8 saat verimliymiş. Bir çokgenin kenar sayısı en az 3'tür. Pardon, konuşamadım. Bir çokgenin kenar sayısı n olsun diyelim. Bu n en az 3 ise n ne olacak? 3'ten büyük veya 3'e eşit olacak değil mi? Bir otoyolda yol alanı alan otomobilin hızı 80 km bölü saat ile 120 km bölü saat arasında. Yani hıza ben V dersem burada da ne diyeceğim? 80 L 120, hıza da V demiştik. 120 arasındadır diyeceğim. Devam edelim. Eşitsizlikleri sayı doğrusunda gösterme. Büyüktür veya küçüktür sembolleri sayı doğrusundaki noktaların içini doldurmaz. Değil mi? Bunun için büyük eşit veya küçük eşit olması gerekir. Bakın burada olduğu gibi küçük eşit veya büyük eşit ise sayı doğrusundaki noktaların içlerini doldurur. Mesela eksi 4'ten büyük gerçek sayılar. Eksi 4'ü önce buldum. Eksi 4 nerede? Burada. Eksi 4'ten büyük derse o zaman nere olacak? Bu taraf olacak değil mi? Eksi 4'ten büyük sayılar için bu kısmı göstereceğim. Bir dahili ve birden küçük sayılar. Bir dahilse ne yapıyorum arkadaşım? İçini boyuyorum. İçini dolduruyorum. Değil mi? Ve birden küçük gerçek sayılar. O zaman şuraya doğru gidiyor deriz. Değil mi?
Pekiştirelim. Eksi 2 küçüktür m küçük eşittir 6 eşitsizliğini sayı doğrusuna gösterelim. Burası ve burası önemli. Büyük eşit ve büyük. Büyükse eğer içini doldurmuyordu. Büyük eşitse içini dolduruyordu. Önce sınırlarımızı belirleyelim. Eksi 2 içi boş değil mi? Ve eksi 6 içi dolu mu? Evet, çünkü eşitlik var. Bunun içini dolduruyorum. Biraz büyük oldu ama yapacak bir şey yok. Bunun için boş bırakıyorum. Neymiş? Bununla bunun arasındaki değerler m'ymiş. O zaman m şu zikzaklı değerlerin hepsini alabilir diyeceğiz. Sayı doğrusuna uygun eşitsizliği yazalım. Bakın. Şuradaki bilinmeyenim x olsun diyelim. Tamam mı? Bu x, pardon, bu x ile neyin arasında bunu bilmemiz gerekiyor. X bakın eksi 4 ile 2'nin arasında. Bunu bir yazalım. Eksi 4 ve 2 arasında bir değer değil mi? X de burada olsun. Ama büyük eşit mi, küçük eşit mi? Bakın. Buradaki x değerlerim şuraların hepsi değil mi? Bakın. Ne olmuş? 2'ye doğru gidiyor. Yani bir artışta. Yani eksi 4'ten hepsi büyük. Değil mi? O zaman eksi 4 x'ten küçüktür diyeceğim. Aynı şekilde x 2'ye kadar gidebilmiş. Daha gidebilmiş mi? Gidememiş. O zaman ne diyeceğim? 2'den küçük diyeceğim. Ama eksi 4'ün içi boş olduğu için dahil değil, 2'nin içi dolu olduğu için dahil deyip böyle bir eşitsizlik yazacağım. Şu soruya da bakalım. Bir ozalitçide fotokopi çekilmektedir. Fotokopinin bir sayfa ücreti sayfa sayısına göre değişmektedir. Aşağıdaki tabloda sayfa sayısına göre sayfa başı ödenecek ücret gösterilmiştir. Ozalitçi bu öğrencilerden kaç TL kazanacaktır? Kaç TL kazanç sağlamıştır? Gün içerisinde 4 öğrenci sayfa başı 25 kuruştan en fazla sayıda fotokopi çektirmiştir. Kaydı yarıda kesmek zorunda kaldım çünkü bazen sesi kaydetmiyor. O yüzden onu bir kontrol ettim. Bir sorun yok seste. Bu sorudaydık. Öyle hatırlıyorum. Hemen başlayalım. Tekrar soruyu okuyalım. Bir ozalitçide fotokopi çekilmektedir, çektirilmektedir. Fotokopinin bir sayfa ücreti sayfa sayısına göre değişmektedir. Aşağıdaki tabloda sayfa sayısına göre sayfa başı ödenecek ücret gösterilmiştir. Böyle sayfa sayısına x demiş, sayfa başı ücretine de işte yanına yazmış. Sayfa sayısına göre ücret değişmiş. Şimdi ozalitçi bu öğrencilerden kaç TL kazanç sağlamıştır? Ne yapıyorum? Öncelikle ilk birinci öncülden başlıyorum. Gün içerisinde 4 tane öğrenci sayfa başı 25 kuruştan en fazla sayıda fotokopi çektirmiştir. Bakın. Sayfa başı 25 kuruşluktan, yani şuradan değil mi? Buradan. En fazla sayıda fotokopi. En fazla sayıda kaç olabilir burada? Sayfa sayısı x ya. En fazla kaç olabilir? 10, çünkü eşitlik var değil mi? Maksimum 10 sayfa çektirebilirim. Bu maksimum sayfayı 25 kuruştan değil mi? 25 kuruştan 10 sayfa. Ama kaç öğrenci? 4 öğrenci. 4 öğrenci 10 sayfa çektirirse toplam 40 sayfa değil mi? 4 çarpı 10'dan 40 sayfa çektirmiş olur. Doğru mu? Doğru. İkinci öncüle bakalım. 6 öğrenci sayfa başı 15 kuruştan en az sayıda fotokopi çektirmiştir. 15 kuruş nerede sayfa başı ücreti? Burada. İkinci kısım değil mi? En az sayıda fotokopi. 10 küçük eşit 10 pardon küçüktür 40 büyük küçük eşittir pardon 10 küçük eşittir x küçük eşittir 40. Burada ne diyor? En az sayıda fotokopi. En az sayı ne olabilir? 10'a eşitlik olmadığı için 10'u alamam. Onun bir sonrakini yani 11'i alabilirim değil mi? Buradan da 11 sayfa fotokopi çıkaracağımı öğrendim. Ama kaç öğrenci alıyor? 6 öğrenci. Yani 11 çarpı 6'dan 66 sayfa olmuş oluyor değil mi? Çarpı sayfa başı ücreti 15 kuruş. Üçüncü öncül 5 öğrencinin her biri 60'ar sayfa fotokopi çektirmiştir. Bakın 60'ar sayfa buradaki hangi eşitsizliğe giriyor? Buraya girmiyor değil mi? 60 sayfa burada değil. 60 burada değil. Bakın burada. 41 ile 75'in arasında 60 var değil mi? Sayfa sayım 60. Kaç tane öğrenci 60 sayfa çıkarıyor? 5 tane. Yani ne olacak buradan? Ne diyeceğiz? Sayfa sayısı 10 diyeceğiz. Sayfa başı ücret 10 diyeceğiz. Toplam sayfa sayısı 60 çarpı 5'ten 300'dür diyeceğiz. Şimdi bunları tek tek hesaplayalım. Şöyle hemen hesap makinesinde hesaplıyorum ben bunların hepsini. Zaten şurayı biliyoruz. Kaç olacak? 3000. Değil mi? Burası kaç olacak arkadaşlar? Şurası da 1000 oluyor. Bir dakika. Aynen. Yanlışlık yapmayalım diye kontrol edeceğim şimdi hepsini. Şurası da 990 yapıyor. Bunların hepsini toplarsak 9'lar burada kalır. 49 900 olur. Ama bu kuruş cinsinden değil mi? Ben bunu TL'ye çevirirsem ne olacak? 3 tane sıfır kaydırırsam şuraya denk gelmiş olur. Yani cevap kaç olur arkadaşlar? 49,9 olmuş olur. Cevabımı bu şekilde Ceyhan olarak bulup işaretliyorum.